Selamun Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sizlere bugünkü videomda arkadaşlar özellikle arılara kek nasıl hazırlanır ve özellikle arılara bu kek ne zaman verilir? Elimden geldiğince inşallah bu videoda bunu anlatmaya gayret edeceğim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım inşallah. Şimdi arkadaşlar özellikle kek veya da artık arıyı besleme bu e, besinler arkadaşlar özellikle biz arılardan, özellikle arıcı olarak arılardan değerli olan bir şeyi alırız. Arılara aldığımız olan değerli bir şeyden daha az bir değerli bir şeyi vermeye gayret ederiz ki hem arılarımızın sağlığı güzel olsun hem de bizim kendimize, çoluk çocuğumuza veya çevremizdekilere e, sattığımız balın sahi olsun, yani orijinal ve güzel olsun. O yüzden arkadaşlar özellikle yaz aylarında arılardan balımızı aldığımız zaman e, bu süreçten sonra arılara besleme yapılabilir. Özellikle arılar e, baharda, e, bahara girmeden önce yani kış aylarında özellikle kovan içerisindeki stoklarını bitirmelerinden endişe ediyorsak veya da gerekli olan stoğu tamamlayamadılarsa bu besleme yöntemleriyle arkadaşlar, yani arıya kek verilerek arının besin stoğu e, bitirmesi, yani arının besin stoğu krizine girmesi engellenir. Arının kışa gireceği zaman e, stok ihtiyacından hem stoğunu yemesin hem de e, kemer yapamadıysa, stoğu yoksa stoğunu tamamlayabilmesi veya da stoğu azsa bile arkadaşlar açlıktan ölmemesi için yapılan bu besleme yöntemine arıya kek verme yöntemi diyebiliriz biz buna. Şimdi arkadaşlar özellikle kek yaparken neye ihtiyacımız var? Bu benim şahsi kendimin yapmış olduğu kek yöntemidir arkadaşlar. Hemen videoya geçelim inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar özellikle kek yapacaksak yani kesinlikle şunu bilmeniz gerekiyor. Ee, bir tamamıyla yani hani derler ya, pahalı bir şeyin vardır bir hikmeti, ucuz bir şeyin vardır bir hilesi. O yüzden bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden almanız gerekiyor. Bakın e, uyguladığımız e, kek yapma yöntemi arkadaşlar. Bildiğiniz toz şekeri ne yapıyoruz? Biz pudra şeker haline getiriyoruz. Mini değirmenimizle. Ee, çok güzel bir makinemiz var. Bunu da hamur haline getiriyoruz. Peki biz bunun içine ne katıyoruz arkadaşlar? Bakın bunun içerisine arkadaşlar bir kendimizin yapmış olduğu tamamıyla e, invertimiz var arkadaşlar. Bunu şekerli suyla da yapabilirsiniz. E, bir takım e, doğal katkı maddeleri de koyarak da bunu daha uzun ömürlü yani invert haline getirebilirsiniz. Şöyle balımız var arkadaşlar. Özellikle ben kendi yapmış olduğum keklere bal da ilave ediyorum. Bir bu.
İnvertimiz var. Kıvamını sağlayabilmek için pudra şekerimiz var arkadaşlar. Ve özellikle arkadaşlar şöyle toz e, vitaminler katıyorum. Şöyle sıvı premixler var arkadaşlar. E, besin olarak ve şöyle güzel polenlerimiz var. E, yani e, bir arıya kek verdiğimiz zaman arkadaşlar bunun içerisinde polen var, e, toz mineraller var, sıvı premixler var, balımız var ve invertimiz var arkadaşlar. Yani siz bunu arıya verdiğiniz zaman Allah'ın izniyle bir arıda stok sıkıntısı yaşamıyor. Stoğunu tamamlayabiliyor. Açlık sıkıntısı yaşamıyor. Ve biz bu poleni verdiğimiz zaman arkadaşlar bu sefer ne oluyor? Arı yavru sahası kış dahi olsa, dışarıda kara kış fırtına bile olsa arkadaşlar, bakın bir avuç kadar veya bir buçuk iki avuç kadar arkadaşlar, bir buçuk iki karış kadar arkadaşlar arı sürekli yavru sahası yavru atıyor. Bu sefer yavru attığında ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sürekli nüfus devir daimi ve bağra genç nüfus da giriyor. Yani özellikle bakın ee, arıya kışa gireceği zaman arkadaşlar polenli kekin dışında başka hiçbir şey vermenizi ben tavsiye etmiyorum. Niye derseniz bakın arıya kesinlikle polen dışında fondan tarzı, yani şurubun kıvamlı halini, kek yapılmış halini verdiğiniz zaman arkadaşlar arı yavrudan kesiliyor. Yani yavru yapmıyor. Niye? Çünkü ben diyor ki ana arı diyor ki ben yavru çıkardığım zaman diyor e kardeşim diyor bu polen yemek isteyecek, polen yok, ben niye yavru yapayım diyor. O yüzden dolayı polenli keklerimizi çıtaların üzerine koyduğumuz zaman arı bununla kışlayacaksa, bununla kemer stoğu yapacaksa ve bununla arkadaşlar e, açlık tehlikesine karşı önlem alıyorsak bilin ki arkadaşlar dışarıda kara, kış, fırtına dahi olsa arı sürekli her daim yavru atacaktır ve yavru sahasında sürekli bir karış kadar veya iki karış kadar sürekli yavru atımına devam edecektir. Ve bu size ne faydası olacak arkadaşlar? Bir, bahara çıktığınız zaman genç, dinamik, e, hastalıklardan arı, e, mide rahatsızlıkları yani sindirim sıkıntısı olmayan bir ayıyla, arıyla çıktığınız zaman arkadaşlar biiznillah çok kısa sürede sizler kata çıkacaksınız ve Allah'ın izniyle balınızı daha yoğun bir şekilde alacaksınız. Poleninizi daha kuvvetli bir şekilde toplayacaksınız. Yani sizin fondana göre polenli arı kekiyle arınızı beslediğiniz zaman siz bunun getirisini bir, bahara çıktığınız zaman arı kısa sürede kata geldiği zaman ve arı sağlıklı olduğu zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın siz nasıl ki biz insanlar kaliteli, güzel, hijyenik, en güzel yemeği yemek istiyorsak aynı şekilde arıya da ne kadar doğal ve organik, içerisinde hile olmayan bitkisel yağlar, süt tozları, efendime söyleyeyim glikozlu, efendime söyleyeyim zehir tarzı olan şeyler biz arıya vermediğimiz zaman arkadaşlar arı hem verilen yemeği daha güzel yiyor ve arının sağlığı daha kuvvetli ve yerinde olduğundan dolayı arı baharda daha çabuk kata geliyor. Daha çabuk nüfusu artıyor. Niye? Çünkü bir arıda e, hastalık yok, mide rahatsızlığı yok. Yani sizin dışarıdan arkadaşlar hazır alarak ucuza verdiğiniz olduğu, yani verdiğiniz e, gıda boyalı gerekirse üstünde ne yazarsa yazsın arkadaşlar. Polen diyor. Yani siz şu poleni bakın, şu poleni arıya verildiğini görmüyorsanız, bakın polenin verildiğini görmüyorsanız, eğer ki yapan kişiye güveniniz yok ise hazır fabrikasyon ürünü alıp da arıya ben polen veya fondanı veriyorum diyorsanız bilin ki arkadaşlar arıda büyük mide yani ee, nösama hastalıkları, yavruyu iyi besleyemediğinden dolayı yavru çürüklükleri, yavru e, besin stoğunun sıkıntı yaşamalarından dolayı bir takım sıkıntılar yaşayacaksınızdır arkadaşlar. Ve bu size bir işçilik, iki arı sağlığı ve gelişememesinden dolayı ekstra maliyetlere sebep olacak. Yani baktığınız zaman biz, e, ben kendim şahsım adıma söylüyorum. Yani ortalama e, bir çuvalın şu an fiyatının ne kadar olduğunu sizler daha iyi biliyorsunuz şekerin. Efendime söyleyeyim üç kilo buraya e, polen koyduğunuzu düşünün. Şöyle bir litrelik arkadaşlar sıvı premixler veya da efendime söyleyeyim toz vitaminler şöyle kattığınızı düşün. Ve bunun içerisine bal da katıyorsunuz. Yani şunun emin olun ki arkadaşlar, yani kilosunda belki bir belki iki T L gibi bir kar marjıyla Allah'ın izniyle hem kendime hem de benden talep eden kardeşlerime elimden geldiğince yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, bir de video çekim esnasında, yani hamuru karıştırma esnasında inşallah sizlere video çekeceğim.
Yani yapılan arkadaşlar işlem ee, şu an size sadece göstermek için yapıyorum. Pudra şekeri, polen, toz vitaminler, sıvı vitaminler, balımız ve polenimiz arkadaşlar. Siz bunu arıya verdiğiniz zaman biiznillah arıdaki gelişmeyi ben tahmin bile edemiyorum. Zaten arının e, bunu verdiğiniz zaman inanılmaz bir şekilde arının bu keke saldırması, arının bu keki yemesi ve yavru faaliyetini düzenli olarak devam ettirmesi, bu inşallah bizlere arkadaşlar elektrik, su olarak, yani kar olarak geri dönüyor biiznillah. İnşallah arkadaşlar sizler için faydalı bir video olmuştur diyelim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.